Bugün Osmanlı tokadını anlatacağım çocuklar size. Osmanlı tokadının nereden geldiğini bilen var mı? Neden bu kadar sadece bizde değil de Avrupa'da da ünlü olduğunu? Temeli şöyle, yedi sekiz yaşlarındaki çocukları alıyorlar küçük yaştan itibaren. Onları bir savaşçı gibi eğitebilmek için saatlerce yaptırılan, yıllarca süren bir antrenman çeşidi var. O da uzun bir mermer düşünün. Uzun ıslak bir mermer. yedi sekiz yaşındaki çocuklar o mermere vuruyorlar. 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 Bütün güçleriyle vurdukları için avuç içlerinde küçük küçük çatlaklar oluşuyor. Ama o küçük çatlaklar zaman içerisinde tekrar kaynıyor. Tekrar kırılıyor. Tekrar kaynıyor. Acı. Tekrar kırılıyor, tekrar kaynıyor. Ve kaynayan kemiklerin bir özelliği vardır. Normal bir kemikten daha güçlü bir şekilde kaynar. Daha güçlü bir şekilde bağlanır. Belli bir kırılma sayısından sonra artık el ellikten çıkıyor. Balyoza dönüşüyor. Defalarca, binlerce defa kırılmış bir el. Bu çocuklar on sekiz yaşına geldiklerinde kalplerindeki en büyük arzu savaşmak. Ve Osmanlı Devleti'nde bu askerlerin adına deliler diyorlar. Duydunuz mu delileri? Duydunuz. Deliler bir savaş esnasında düşmanın üzerine ilk giden gruptur. Ve yanlarında tek bir silah vardır. O da Osmanlı tokadı. Beyaz elbiseler içerisinde, kefeni andıran beyaz elbiseler içerisinde düşmanın üzerine giderler. Ve tek amaçları şehit olmaktır. Silahlı askerlerin arasına dalarlar. Bir asker indirir, iki asker indirir, üç asker indirir, sonra şehit olur ve orada can verirler. En büyük arzuları da budur. Düşman askeri şöyle düşünür. Bunların silahsız olanları sadece tokatla bize bunları yaptıysa arkada gelen silahlı olanları ne yapar diye inanılmaz bir kaygıya düşer. Ve Osmanlı çoğu savaşı mehter takımıyla korku salarak ve deliler sayesinde kazanmıştır. Savaşmadan kazanmıştır. O eller balyoz gibi olabilmek için yıllarca, günlerce, binlerce defa kırılarak o güçlü haline erişmiştir. Aynı şu anda sizin sabahları kalkıp o nefsinize çok ağır gelen kalkmayı gerçekleştiriyorsunuz. En zor kaynaklardan en zor, ders, zor dersleri, Matematiğin üzerine gidiyorsunuz. Akşamları yaptığınız o üç kırk beşte matematikten, fenden, Türkçeden anlayamadığınız konuların üstüne üstüne gidiyorsunuz. Her biriniz o çelik gibi iradeyle bunu yapıyorsunuz ya, aynı o askerler gibisiniz. Sınava girdiğinizde diğer kişilerden üç sıfır, dört sıfır önde başlayacaksınız. Çünkü siz normal giden bir şeylere şunu söylediniz. Dediniz ki bir dakika ya, benim gündelik yaşamım okula git, gel, test kitaplarına bak, denemelere gir, yanlışlar. Bunun haricinde başka bir şey yapabilirim. Kaderimle ilgili başka bir şey yapabilirim. Kendi irademle kaderimi inşa edebilirim dediniz ve sabahları erken kalkıyorsunuz. Akşamları üç kırk beş yapıyorsunuz. İki hafta boyunca anlayamadığınız konulara, derslere meydan okuyorsunuz. Bunun çok iyi sonuçlarına beraber izleyeceğiz. Osmanlı tokadı gibi sınavda güçlü bir şekilde o, e, L G S sınavını devireceğinize inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok verimli bir haftaydı.